Antakya'dayız. İnönü Caddesi'ndeyiz şu anda. Arkadaşlarımız 23 Nisan tatilinde olmasına rağmen harıl harıl çalışmaya devam ediyor. Altyapısını bitirir bitirmez asfalt yapmaya başlayacaklar. İnşallah 1,5 güne kadar bitecek ve İnönü Caddesi'ni baştan sona kadar asfaltlayacağız. Kaldırımları da eski haline getireceğiz. Çok güzel bir görünüm elde edeceğiz. Şu anda Şükrü Balcı Caddesi'ni yapıyor arkadaşlarımız. Biliyorsunuz bu iki caddemizde de içme suyu şebeke sorunu vardı. Tamamen yenilendikten sonra asfaltlamaya geçtik. Antakya Defne'de, Samandağ'ında yapmış olduğumuz içme suyu şebekelerinin tahribatlarını yeni asfaltta gidereceğiz inşallah. Ama hijyen çok önemli. Asbestli borulardan akan sudan içmemek çok önemli. Eski borulara kirli suların karışması ve bunları içmemiz hijyen açısından bizi çok zor duruma bırakabilirdi. Eski borularda kurşun, bakır, demir gibi ağır metaller var. Ve eski sistem borular oldukları için de bu ağır metalleri su içerken, yemek yerken suydan karıştığı için vücudumuzdaki her reseptöre yapışıp vücudumuzun sinir sisteminde ve başka sistemlerde birçok komplikasyonlara sebep olabiliyorlardı. Bu nedenle öncelikle altyapı ve içme suyu şebekesini bitirdiğimiz yerlerde asfaltlamaya devam edeceğiz. Altyapıyı bütün Hatay'da bitirmeye gayret edeceğiz. Bunca yıllardır bu altyapı sorunlarını çözmeye çalışırken bize destek veren, bizimle birlikte sıkıntıları göğüsleyen hemşehrilerimize de canı gönülden teşekkür ediyoruz. Ama her şey Hatay'ımız için, her şey çocuklarımız ve geleceğimiz için. Herkese teşekkürler.